Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Kutu açılımında bir tek bu hesapta yapmayacağız. Başka bir hesapta da yapacağız. İlk önce bundan başlayalım, ana hesabımdan. Hadi başlayalım. Bir şey çıkmadı. beş yazdı, bir şey çıkmadı. üç tane, iki tane mega kutumuz kaldı. Hızlı hızlı açıyorum. Hadi altı yaz. beş yazdı. Bu hesapta bitiyor arkadaşlar. Bir şey çıkmadı ya. Oğlum aksesuar çık lan bari. Oha, hiçbir şey çıkmadı. Dur oranlarımıza bakalım. Bakalım. Efsane çıkma oranımız çok yüksek. Destan oyunun destansı mı geldi? Ne alaka? Benim destansılarımın hepsi tamam. Bunu söyleyeyim de. Abi niye böyle diyor? Neyse. Efsanevi çıkma oranımız az. Aksesuar çıkma oranımız çok yüksek. Hemen diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar. Bakın bu kadar var. Hemen açmaya başlayalım. Bakalım ne olacak, neler çıkacak. Bence çok bir sürü bir şey çıkacak. Bir de bir şey çıkmıyormuş böyle diyor. Ne çıktı? Rosa. Birinci karakterimiz arkadaşlar. Aa, Rosa'nın şeyi değişmiş. Giriş şekli. Hadi altı yaz. beş yazdı. Bir şey çıkar mı? Çıkmaz. Hadi. Ne çıktı? Jackie. İkinci karakterimiz Jackie. Hayırlı uğurlu olsun. on taş. Oo. Öbür sezon bu hesabı Brawl Pass alabilirim arkadaşlar. Kaça geldik? yirmiye. Daha var. Daha yirmi kademe daha var. Hadi bir karakter daha çık.
Oha, çıkmayacağım mı harbi? Oha, Daryl. İlk önce mega kutuyu açayım. Son bir mega kutumuz daha kaldı galiba. Öyle biliyorum. Hadi son bir karakter daha açık, bir şey istemiyorum. Carl. Kaç karakter çıktı bakacağız. iki dakikada altmış taş oldu. Kutulardan taş çıksa. Hadi son şeyimiz çıkmadı. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ha bir dakika durun, şunları da açalım. Nita'yı alalım. Ayşe'yi alalım. Jessie'yi. Ve toplam bu videomuzda altı karakter çıkarttık. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dur şunları da alalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Lapst.